Sporx. Okan Buruk'tan Icardi açıklaması. Okan Buruk'tan Icardi açıklaması. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Toulouse'u 2-1 yendikleri hazırlık maçının ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Aynı şekilde devam. Milli takımdan gelip az süre almış Nelsson, Mertens gibi oyuncular 11'de başladı. Berkan'dan hastalıktan çıkmıştı, oynadı. Ön taraftaki oyuncuları yeniden gördük. Muslera oynadı. Genel olarak iyi bir maçtı. Oyun olarak dominant, pozisyon arayan, pozisyonlar bulan taraf bizdik. Güzel bir hazırlık maçıydı. Oyun giren oyuncularımız iyiydi. Çok daha hazırız. Çok daha pozitif. Ligin başlamasına az bir süre kaldı. Ciddiyet, konsantrasyon bizi çok mutlu etti. Aynı şekilde devam ettireceğiz. Damakta tat bıraktık. Galatasaray taraftarının beklentisini biliyoruz. Araya girerken onların damaklarında bir tat bıraktık. Bu tadı devam ettirmek istiyoruz. Hedefimiz lig ve kupayı kazanmak. Bu hedef doğrultusunda ciddi sınavlar başlıyor. Geniş kadromuzla buna hazır olacağız. Ne istediğimiz belli. 7 oyuncu girdi ama istekli girdiler, konsantre girdiler oyuna. Oyun anlayışımız belli, ne istediğimiz, ne çalıştığımız belli. Bunu devam ettirirsek giren çıkan fark etmiyor. Taze kanlar girince oyuna daha fazla hakim olduk. Rashica önemliydi. Uzun süredir sakat olan Milot Rashica'nın iyi oynaması da önemliydi. En önemlisi bu maçta sakat olmadı. Kampı kazanarak ve güzel bitirdik. Hakeme gösterdiği tepki. Pozisyonda faul yoktu. Herkes faul olmadığını gördü ama faul çalınca istemedik şeyler konuşamıyoruz. Burak Şeker Hoca'dan özür de diledim. Sevdiğimiz insandır. Yanlışlarımız oluyor. Sıkıntı yok. Zaman zaman bu tür tepkiler verebiliyoruz. Gayet normal, insancıl bir tepki. Bazı maçlarda bir şeyler yaşıyorsunuz. Hakemlerin daha iyi yönetmesini bekliyoruz. Burak Şeker Hoca da ikinci yarı daha iyi yönetti. Hazırlık maçlarında sakatlıktan korkuyoruz. Hakemlerin performansı, hazırlık maçı da olsa önemli. Tempoyu artırmamız gerek. Oyun kurma opsiyonlarımız, rakibin duruşuna göre değişiyor. Maç öncesi analizlerinde rakibi inceliyorsunuz. Maç içerisinde uzun top, kısa top, bloklar arası pas, savunma arkası pas opsiyonları değişiyor. Yön değiştirici paslar önemliydi bu rakibe karşı. İyi yaptık. Top bizdeyken tempoyu artırmamız gerekiyor. İlk yarıdaki en büyük sıkıntımız ritmimizin düşük olmasıydı. Mauro Icardi sözleri. Arjantin'de magazin çok ön planda. Magazindeki haberi alıp Türkiye'de servis etmek. Sanki BBC'nin haberiymiş gibi vermek saçma oluyor. Icardi'nin sakatlığı var. Doktorlarımızın ve bizim gözümüz kör değilse Icardi'nin sakatlığı var. Gelip çalışmalara başlayacak inşallah 1-2 hafta içerisinde. Icardi'nin ne kadar karakterli, kaliteli, düzgün bir insan olduğunu her seferinde söylüyoruz. Bu tür şeyler çıkıyor. Bu tip şeyler Galatasaray aleyhinde çıkartılıyor ve bizi üzüyor. Ben oyuncuma güveniyorum, yanındayım. Geldikten sonra onu en iyi şekilde hazırlayacağız.
beIN Sports. Emin Bayram oynadıkça ritmimi buluyorum. Galatasaray'ın genç savunmacısı Emin Bayram, kampta iyi bir performans gösterdiğine inandığını söyledi. 19 yaşındaki oyuncu, Antalya'da gerçekleştirdikleri kamp çalışmaları kapsamında Fransa'nın Toulouse takımı ile oynadıkları ve 2-1 kazandıkları hazırlık maçının ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Çok verimli bir kamp olduğunu anlatan Emin, son maçı kazanmak önemliydi. Elimizden geleni yaptık. İyi oyunla kazanmayı bildik. Kupa maçına odaklanıp, sonra ligde yolumuza devam edeceğiz, ifadelerini kullandı. Teknik direktör Okan Buruk'un kendisine şans verdiği sürece elinden gelenin en iyisini yapacağını vurgulayan Emin, şunları kaydetti. Oynadıkça her oyuncu gibi ritmimi buluyorum. Geçen sene kiralık dönemim olmuştu, oynayıp kendimi geliştirdim. Hocam şans verdiği sürece elimden geleni yapıyorum. Kampta da iyi performans gösterdiğimi düşünüyorum. Antrenmanlarda uzun toplara özellikle çalışmıyoruz ama antrenman bitiminde ve antrenman içinde bunları deniyoruz. Oyun kuran bir takımız. Takımda herkesin ayakları çok iyi. Ben de bu özelliğimi kullanarak verimli olmaya çalışıyorum. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.